Evet arkadaşlar, şimdi Kuveyt'te böyle bir kek, safran, içinde safran olan bir kek. Sipariş verirseniz Talabat diye bir uygulama. Fiyatı 2 dinar. Sonra bu da ballı bir kek. Bu da fiyatı 2 dinar. Peki bu? Bu da brownie kek. Bunun da fiyatı aynı şekilde 1,5 ya da 2 idi hatırladığım kadarıyla. Şu gördüğünüz yumurtaya benzer bir çikolata. Büyükçe. Sadece bir çikolata. Bu da 1,5 dinardı. Sonra şu gördüğünüz 3 tane çikolata 1 dinardı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şu hepsi Kuveyt'te sipariş veriyorsunuz. Evinize geliyor. Servis ücreti de dahil toplam 6 dinardı. Şimdi 6 dinardı ama şöyle bir kampanya yapmıştı Talabat. 7,5 dinarlık sipariş ver, 5 dinar öde diye bir kampanya yapmıştı. Öyle aldım yani. Şimdi 1 dinar da servis ücreti olarak, yani getirme ücreti olarak para aldılar. Toplamda bunlara 6 dinar ödedim. Peki 1 dinar şu anda yaklaşık 25 TL falan. Gördüğünüz üzere şu kadar, yani küçük küçük şeyler Kuveyt'te 6 dinar. 6 çarpı 25 TL. Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Abdi Harput, Kuveyt'te yaşıyorum. Burada Türkçe öğretmenliği yapıyorum. Bugün günlerden 7 Mart 2021. Evet, sizlere bugün Kuveyt'teki son gelişmelerden bahsedeceğim. Şimdi Büyükelçiliğimizin de sosyal medya sayfalarında paylaştığı bazı bilgiler var. Bugün itibariyle Kuveyt'te akşam 5'ten sabah 5'e kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Şimdi Kuveyt vatandaşı olmayanların ülkeye girişleri hala yasak. Şu an Kuveytli olmayan Kuveyt'e giremiyor. Sonra evet, şimdi peki bu yasaklar içerisinde neler yapılabilecek? Namaz vakitlerinde diyor camiye yürüyerek gidilebilecek. Namaz vakitlerinde saat 5'ten sonra akşam namazı ve yatsı namazına en yakın camiye yürüyerek gidebilirsin. Bunda sıkıntı yok. Eczaneler, tıbbi malzeme mağazaları, kooperatif marketleri, yani buradaki kooperatif marketler cemiye diyorlar. Ve süpermarketler sadece evlere servis hizmeti verebilecek. Sadece servis, paket servis. Klima ve asansör bakım hizmetleri de verilebilecek diyor. Şimdi öte yandan sokağa çıkma yasağının olmadığı sabah 5'ten akşam 5'e kadar restoranlara, kafelere girilmeyecek. Sadece dışarıdan paket servis. Sonra taksiler sadece 2 yolcu sınırı. Sonra halka açık alanlarda tüm oturma yerleri kapatılacak. Halka açık alanlardaki tüm oturma yerleri kapatılacak. Ve halka açık parklar ve bahçeler kapatılacaktır. Son gelişmeler Kuveyt'te böyle. Başka bakalım. Evet. Şu anki durumlar böyle. Peki Kuveyt'e ne zaman işçi vizesi verilecek? Ya da ne zaman turist vizesi verilecek? Ne zaman açılacak? Bununla ilgili birçok arkadaş hala soruyor. Ne zaman açılacak? Ne zaman açılacak? Çünkü birçok insan buraya geliyor. Turist vizesiyle burada bazıları iş buluyor, çalışıyor falan. Sonra ikame alıyor, devam ediyor. Ama bazıları sadece turist vizesiyle geliyor, çalışıyor. O şekilde birçok arkadaşlar vardı, tanıdığımız kişiler vardı. Bazıları geliyor, 3 ay restoranda çalışıyor. Ondan sonra gidiyor ülkesine, yani Türkiye'ye ya da başka ülkeye gidip gidiş geliş yapıyor. Devam ediyordu yani, burada çalışmaya devam ediyordu. Ve hala turist vizeleri kapalı, işçi vizeleri kapalı. Yani şu an ikameti olanlar dahi şu an Kuveyt'e giremiyor. Sadece Kuveyt vatandaşı olanlar ülkeye girebiliyorlar. Son gelişmeler böyle. Hala da bir o ikamelerle olsun ya da turist vizesiyle olsun, bunlarla ilgili de hala bir gelişme yok. Olursa inşallah sizlerle paylaşırız. Evet, kendinize iyi bakın.